Hepiniz mi işin içindesiniz? Hmm. Nuk, Musab, Sezer, Primation.
El.
Oğlum ciddi değilsiniz değil mi ya? <laughs> Hayır.
Ay ay ay. Fark kaç oldu? Kanka fark.
Hayır ya.
He.
Fark altı milyon falan oldu herhalde.
altı milyon oldu mu?
dört, beş, beş milyon beş yüz.
Ersin?
Ersin abi şu an şokta. Ekrana bakıyor.
Ersin? Ölmedin değil mi lan?
Lan oğlum ne oluyor?
Kanka birinci oldu.
Niye?
Ve beş, beş milyon altı yüz fark attı abi, nasıl niye?
<laughs> Diyor ki niye? Kusura bakma kardeşim. Ay.
Alo.
Kanka no bir.
Eyvallah. <laughs> Oğlum. Çıldırıyorum ya. Saçmalığa bak. Oha.
Son ana kadar ümit kesilmez ha chat.
Ya kanki bir dakika beklesene. Bir dakika dur dur. Ben ne oluyor bilmiyorum. Bir dakika beklesene.
Hı hı.
Ay, bir dakika. Ha, kimler attı? Dur şeyi aramam lazım.
Heh.
Memo? Memo? Memo nerede?
Ulan anne senin popülerliğin bug'da kaldı ha.
Lan Memo nereye gitti?
Bu burada burada gelir şimdi. İçeri gitmiştir.
Kardeşim selamünaleyküm arkadaşlar öncelikle.
Trix beklesene.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Evet.
Aleykümselam. Ne oluyor lan?
Kardeşim.
Hain insanlar.
Evet, Nuk falan sana böyle güzel bir sürpriz yaptık kardeşim.
Selamünaleyküm.
Her zaman her zaman No bir olan ve No bir olmaya devam eden Ersin Yekin.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ya oğlum hiç gerek yoktu ya.
Yine birinciliği.
Nasıl gerek yok?
Hain Nuka bak hele ya.
Önemli olan <laughs> Aralık'taki final yine bizde kardeşim, ikinci kez.
Kardeşim o New York'ta başkasını mı görecektik Ersin ya?
Vallahi var ya chatte chatte sırf
Hey, New York Yekin.
New York yekine tek yer.
chatte sırf bak bak kanki chatte sırf Nuk'un ismi geçmesin diye bak çocuk mahcup olmasın diye ismini bile spamladım her şey yaptım yani. Yazılamasın diye böyle hani mahcup olmasın diye.
Selamünaleyküm.
Ay nefes alamıyorum.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam. <laughs>
Hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk yeğenim, ne yapıyorsun ya?
Hey, kardeşim ya.
Ya. Sezer.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Efendim?
Maşallah.
Kardeş yapacak bir şey yok ya.
Kanka sen dedin ya geçen sefer biz altı ay geç yaptık falan filan diye. Dediler ki bizimkiler de bir bari bu ay düzen yapsın. Alsın şey videosunu atsın diye.
Oğlum bir dursana da ben bir elimi yüzümü yıkayacağım ya. Valla. Bak sabahtan beri yayındayım.
Sen bir kalk.
Bak kaç saat oldu.
Kendine gel.
Tamam hadi.
Ulan bana yapılır mı?